Bu Siemens CX75. 262 bin renkli ekran, MP3 çalar, Bluetooth, 1.3 megapiksel kamera, 128 MB multimedya kart var.
Ne oluyor ya? Ne çekiyorsunuz?
Çekilişe hak kazan.
Ne o telefon?
Siemens CX75 abi.
Benimkinin aynısı yani.
Estağfurullah abi.
Bizimle oynamak mı istiyorsun?
Ne oyunu abi?
Siemens CX75 alan 5 kişiye Kurtlar Vadisi'nde oynama şansı.
Daha işimiz bitmedi. Yine mi çekiliş hakkı?
Çekiliş abi.
Siemens CX75 alan 10 kişiye Kurtlar Vadisi oyuncularıyla yemek şansı.
Daha daha nasılsınız?
CX75 değil mi?
CX75 Polat Bey.
Bende iki tane var.
Duruma göre, şekle göre.
Siemens CX75 alan 500 kişiye Kurtlar Vadisi yüzüğü.
70 milyonun bildiği sır değildir. Çantayı getirin. Açın gözlerini. Hayatta hiçbir şey karşılıksız kalmaz. Hele Siemens CX75 almak hiç kalmaz.
Siemens CX75 alan 250 kişiye Siemens Mobil Müzik Seti.
Bunu mu dinliyorsun sen?